Nadia hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Şimdi formatına çok uygun giyinmişsin. Hem iddialısın hem yani bir moda haftasında giyilebilecek gibisin. Çok özenmişsin, dikkat etmişsin her bir detayına. Ben beğendim. Yani bir tık benim için vurgulu bir tavır bu. Ama senin tarzın bu.
Benim tarzım bu şekilde.
Senin tarzın bu, evet. Yani senin makyajın, kaşın, kirpiğin. Bold bir kadınsın. Yani yüksek sesli, hani biraz daha kalın bir kadınsın. Bu yüzden yakıştırdım sana bu tarzı.
Bu arada ayakkabılarım bu olmayacaktı. Beğenmiyorum kendim. Ayak parmağımda dün gece sıkıntı yaşadım. Bir numara büyük ayakkabı mecburdum giymeye, bunları giydim.
Yani ayakkabının opak çorabınla devamlılığı güzel.
Onu da parantez içinde söylemek istiyordum.
Onun altına mesela ben deri beğenmezdim. Çünkü üstündeki kumaşta da bir doku var. O doku çorapla opakla devam ediyor. Aşağıda süet mi saten mi o? Ayakkabın.
Süet.
Süet.
Süet devam ediyor. Yani bir çanta değişikliği yapabilirdin. Ama gündüz olduğu için, tek başına iddiası olan bir çanta olduğu için genel olarak beğendim seni.
Puanımızı alalım hemen.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Yani deneme yapmıyorsun. Geldiğin günkü gibisin diyeyim.
4 puan, teşekkür ediyoruz. Güzide ile devam edelim.
Bunu çıkarabilirim bu arada eğer.
Çıkartabilirsin, evet.
Nadia, merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Ben de beğendim bir Fashion Week haftası için. New York'ta gidiyorsun değil mi bir Fashion Week'e?
Evet, evet.
Okey. Çok güzel. Bence çok tarz. Ayakkabını yandan görebilir miyim lütfen?
Ayakkabımı kendim de sevmiyorum.
Evet, ayakkabını beğenmedim.
Zarafeti biraz yok, onu hissediyorum.
Evet, böyle bir kıyafete daha topuklu bir şey de giyebilirdin. Daha hoş durabilirdi diye düşünüyorum. Makyajın, saçın gayet hoş. Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Hemen puanımıza geçiyoruz Nadia'cığıma.
4 puan.